Noktalama işaretleri. Herhangi bir konu ile ilgili duygu, düşünce ve yargılarımızı dile getirirken daha iyi anlaşabilmek için konuşmada jest ve mimiklerimizi, yazıda ise noktalama işaretlerini kullanırız. Evet, yazıda kullandığımız işaretler neymiş arkadaşlar? Noktalama işaretleri. Tabii konuşma esnasında biz duygularımızı, düşüncelerimizi jest ve mimiklerimize belirtebiliriz. Noktalama işaretleri cümlenin okunmasını ve anlaşılmasını kolaylaştırır. Evet, cümlenin doğru okunması ve doğru anlaşılması için noktalama işaretleri gerçekten önemlidir arkadaşlar. Bazen bir virgülün getirilmemesi anlam karışıklığına yol açar ve anlam belirsizliğinden de yanlış anlaşılmış oluruz, değil mi? Noktalama işaretlerinin kullanım yerleri şöyledir. Birinci olarak arkadaşlar hepimizin iyi bildiği işaretimiz tabii ki nokta. Nokta en çok kullandığımız ve en iyi bildiğimiz işaretlerden bir tanesi. Bir kere nokta nerede kullanılır? Yargı bildiren cümle ve sözcüklerin sonuna gelir. Örneğin oturuyorum. Tek başına bir kelimedir ve aynı zamanda yargı bildirdiği için bu kelime cümledir ve yargı bildirdiği için sonuna ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Yani bu cümle bitmiştir artık. Oturuyorum. Gel, git, bunun gibi. Öğrenciler oturuyor derken bakın burada ne yaptık? Biraz önce oturmak fiilini tek başına kullandık. Şimdi ne yaptık? Ee, özne getirdik ve burada görüldüğü gibi kimin oturduğunu da belirttik. Yine yargı bildiren sözcüktür ve cümle tamamlandığı için nokta konmuştur. Yine iki el bir baş içindir atasözünde olduğu gibi yargı tamamlanmıştır. Yargı bildiren cümle ve sözcüklerin sonuna biz nokta kullanıyoruz arkadaşlar. Yargı bildiren, onay bildiren ifadelerden sonra da konur. Yani dersini çalıştın mı? Evet. Benimle gelecek misin? Hayır gibi tek başına yargı bildirip onay ifade eden bu şekildeki sözcüklerin sonuna da ne konur? Nokta işareti konulur arkadaşlar. Kısaltmalarda kullanılır. Doktorun kısaltmasında caddenin, ismin, Almanca gibi kısaltmaların sonunda biz nokta işaretini kullanırız arkadaşlar. Sıra bildirmek için sayılardan sonra konur. Dördüncü kelimesinde, dördüncü sayısında nokta öncekinin yerine gelmiştir. Yine Roma rakamıyla beşinci derken incekinin yerine nokta getirmişizdir arkadaşlar. İşte sıra bildirmek için de kullanılabilir. Tarihlerde gün, ay ve yıl arasına konur. otuz nokta sıfır bir nokta bin dokuz yüz yetmiş beş. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar tarihlerde gün, ay ve yıl arasına konur. Fakat burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Eğer ay yazıyla yazılırsa, yani otuz Ocak iki bin bin dokuz yüz yetmiş beş dendi. Burada artık kesinlikle ne konulmaz? Nokta işareti kullanılmaz. Nokta kalkar. Yani burada ay yazıyla yazıldığında, değil mi? Onun dışında rakamla yazıldığında gün, ay ve yıl bildiren rakamların arasına nokta kullanır. Saat ve dakikayı ayırmada kullanır. Otobüs yirmi otuzda kalkacak örneğinde olduğu gibi.
Yazı maddelerini bildiren harf ve rakamlardan sonra konur. Birinci, A yine harf madde anlamıyla kullanılan bu şekildeki harf ve rakamlara da getirilebilir. Matematikte çarpma işlemi olarak, terim olarak kullanılır. iki nokta dört eşittir sekiz derken burada çarpma işaretinin yerinde kullanmıştır. beşten fazla rakamı olan sayılarda her üç rakamın arasında kullanılır. Görüldüğü gibi yüz bin ya da yüz milyon derken burada her bir beşten fazla rakam olduğu için bu sayıların her üç rakamın arasında nokta kullanılır arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar neye? Yine en çok kullandığımız bir işaretimiz daha var. O da nedir arkadaşlar? Virgül. Birbirini takip eden eş görevli sözcük ve sözcük öbeklerin arasına konur. Örnek olarak manavdan limon, kivi, armut, kayısı var. Hepsi nedir? Aynı görevde midir? Hepsi aynı görev olduğuna göre bu kelimelerin arasına ne gelir arkadaşlar? Virgül gelir. Marketten elma, erik, üzüm, muz ve nar aldım örneğinde de yine nesne görevindedir ve aynı görevli olduğu için bu kelimelerin arasında virgül gelir. Arkadaşım sarı saçlı, uzun boylu, zeki biriydi cümlesinde sarı saçlı, uzun boylu, zeki biri kelimesinin zamirinin niteliğini bildiren sıfat olduğu için, üçü de aynı görevde olduğu için ne yapıyoruz? Burada kesinlikle virgül kullanıyoruz. Fakat dikkat edeceğimiz bir husus var. Ee, eş görevli sözcükleri yazarken son kelimeyle eylem bildiren sözcük arasına ya da durum bildiren sözcük arasına virgül gelmez. Ahmet, Ali, Okan ve Can bize geldi. Bize gelen kimdir? Ahmet, Ali, Okan ve Can. İşte görüldüğü gibi biz bize gelen özne görevindeki isimlerin arasında da aynı görev olduğu için virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Sıralı cümle birden fazla yüklemi olan cümle demektir. Yani örnek olarak kel ölür, sırma saçlı olur, kel ölür, badem gözlü olur örneğinde veya inadım inat, adım kel Murat derken gördüğünüz gibi burada birden fazla yargı olan sözcükleri ayırmak için de virgül işareti olan e, virgülün kullandığını görüyoruz. Sıralı cümlelerde kullanılır. Anlamı güçlendirmek için tekrarlanan sözcükler arasında kullanılır. İş, yine iş, yine iş, öleceğiz çalışmaktan derken anlam pekiştirmek için tekrarlanan sözcükler arasında görüldüğü gibi kullanılmış. Kar, yine kar, yine kar örneğinde olduğu gibi göl mahmur, ördek mahmur şeklinde yine pekiştirmek için kullanılmış kelime arasında kullanılır. Uzun tümcelerde, cümlelerde özneyi belirtmek için kullanılır. Mustafa Kemal Samsun'a varabilmek için Bütün hazırlıklarını bitirmişti. Yani özne yüklemden uzak düştüğünde ne yaparız? Biz özneyi belirtmek için burada olduğu gibi virgülle özneyi belirtiriz. Hitap sözlerinden sonra kullanılır. Bayanlar ve baylar, sevgili anne ve babalar, değerli arkadaşım, öğretmenim örneğinde olduğu gibi bunların arasında ne gelir arkadaşlar? Bunların sonuna virgül işareti gelir. Tırnak içine alınmamış alıntıların sonuna konur. Örnek olarak yarın Antalya'ya gideceğim ifadesini ne yapıyoruz biz? Birisinin sözüdür bu. Bunu anlatırken, aktarırken tırnak işaretinde kullanmamışsak yarın Antalya'ya gideceğim cümlesinden sonra biz virgülle ayırıyoruz, dedi diyoruz. Size savaşma değil, ölmeyi emrediyorum dedi. Kim dedi? O. Evet, diyen Mustafa Kemal'dir biliyorsunuz Çanakkale Savaşı'nda. Ve onun sözünü biz tırnak içinde aktarmadan ne yapıyoruz? Size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum ifadesini temel yüklemden, cümleden, yargıdan ayırarak virgülle ayırıyoruz arkadaşlar. Size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum dedi. Örneğini evet tekrar söylemiş olduk. Adlaşmış sıfatları sıfatlardan ayırmak. Böylece anlam karışıklığını gidermek için konur. Örneğin genç doktorun yerini sordu. Eğer burada virgül kullanmazsak anlam belirsizliği olur mu? Olur. Bu defa doktorun niteliği ne olur arkadaşlar? Genç olur. Doktor genç niteliğe sahip olandır. Yaş doktor da olabilir. Değil mi arkadaşlar? İşte burada sıfat olan genç kelimesi virgülün getirmesiyle ne oldu? Kelimenin görevi adlaşmış, isimleşmiş sıfat oldu. Bir de eğer virgül koymadığımız zaman genç doktorun yerini sordu. Gencin birisi var, doktoru soruyor. Ama virgül e, koymadığımız zaman şu anlamda çıkıyor. Genç doktorun dediğimiz birisinin de genç olan bir doktorun yerini sorması olduğu için bu belirsizliği gidermek için virgül işaretini kullanıyoruz. Yine kadın doktora muayene olduğu cümlesinde doktora muayene olan belli. Kadın kime? Doktora. Ama virgül koymazsak bu defa kadın doktor şeklinde bir tamlamayla karşılaşmaktayız. Nasıl doktor? Kadın sıfattır. Görüldüğü gibi doktorun kadın niteliği olabilir. Ha, burada eğer virgül getirmezsek evet birisinin kadın doktora muayene olması olabilir veya kadının doktora muayene olması söz konusu. İşte bu anlam belirsizliğini gidermek için ne yapıyoruz? Virgül getirirken aynı zamanda sıfat görevindeki kadın sözcüğünün adlaşmış sıfat olduğunu görüyoruz. Cümle niteliği taşımayan hayır, evet, yok, peki gibi, olur gibi cevap sözcüklerinden sonra konur. Peki, hemen yanınıza geliyorum. Tamam, hemen yanınıza geliyorum. Evet, hemen yanınıza geliyorum. Yarın çalışacak mısın?
Yarın çalışacak mısın diye sorduğumuzda eğer biz görüldüğü gibi cümle taşıyan hayır fikir e, onay bildiren kelimelerden sonra ne yaparız? Eğer yargıyı söylüyorsak hayır çalışmayacağım dersek burada virgül kullanırız. Ama sadece onay bildiren kelimeyi söylersek hayır, bu defa demin noktada belirtmiştik, nokta konur arkadaşlar. Buna dikkat edelim.